Her kasabaya bir üniversite açılmasının altyapısı göç politikasıdır. Burası dünyanın göç aktarma merkezidir. Bizim göçle ilgili bağlayıcı tek hukuki metnimiz bin dokuz yüz elli bir Cenevre Sözleşmesi. Cenevre Sözleşmesi de Batı ülkeleriyle imzaladığımız bir sözleşme. Yani din, dil, ırk ayrımı, yaşam şekli ayrımı nedeniyle kendi ülkesinde zulüm görüyorsa gelecek, biz kendi vatandaşımız standardında onu korumakla mükellefiz. Ama kimle? Sözleşme yaptığımız devletlerle. Bize gelenler onlar değil ki. Bize gelenlerin tamamı sınır dışı edilme hukukunda olan kesim. E sen evin bir tane misafir odası var, on kişi misafir kabul ediyorsun. Yani evin sakinleri aç kalıyor. Evin sakinleri barınacak oda bulamıyor, uyuyacak oda bulamıyor. Şimdi böyle bir tablo var. Bunu konuşana da hemen ırkçı vesaire yafta hazır bir egemen söylem var. Ya bu hukuk, bunun ırkla şununla bununla bir ilgisi yok. Bu hukuk kardeşim. Bu vatandaşın hukuku. Benim misafir odam yokken sen misafir kabul edersen benim hukukumu çiğniyorsun. Beni aç bırakıyorsun. Beni barınamaz hale getiriyorsun. Benim deport etme hakkımı kullandırmıyorsun. Kullanmıyorsa burada karar verelim. Hadi hep beraber kişi başına yüz bin dolarlık ülkeye gidiyoruz. Gitmeyiz de farz-ı mahal. Hadi böyle bir karar verdik. Alıyorlar mı bizi? Deport ederler değil mi? E biz niye edemiyoruz? Türkiye Cumhuriyeti bu kadar ucuz mu? Can güvenliği yoksa etmeyelim. Ama bayramda giden insanı yeniden ülkeye nasıl kabul ediyorsunuz? Nüfus krizi yaşayan, yaşlanma krizi yaşayan gelişmiş sanayi ülkelerin yılda milyonlarla yasal işçi aldığını biliyoruz. O yılda milyonlarla alınan işçilerin bazı ülkelerde barındırılması gerekiyor. Hem yarı düzenli ülkelerde daha düzenli ülkelere hazırlık yapması, bir süre geçirmesi, hem de elenebilen, seçme yapılabilen konsoloslukların sistemli çalışabildiği ülkelerde o elemeye, sisteme tabi tutulması gerekiyor. E yılda iki milyon göçmen alan bir ekonomiyi düşünelim. E şimdi bu ülkeye işçi lazım. E bizden geçecek işçi burada ayrıştırılacak bir yer lazım. E ayrıştırılırken ne lazım? Geçinmesi lazım. Bedavaya gelmesi lazım göçmen kampının. Yani görüyor musunuz? Benim çocuğumu üniversiteye gönderiyorsun. Ekonominin dışına atıyorsun. Bir kişi lazım olan alanda on kişilik üniversite kuruyorsun. Bir meslek erbabı lazım olan alanda on kişilik kontenjan oluşturuyorsun. O çocuk çalışamaz hale geliyor. Onun boşalttığı yerde de göçmen kampını barındırıyorsun. Ya olur mu böyle bir şey? Böyle bir şeyi nasıl kabul ederiz? Bizim Ruanda'yla turizm işbirliği anlaşmamız var. Vizelere bahane olsun diye. Sierra Leone ile vize kolaylığı anlaşmamız var resmi pasaportlara. Biz gitmiyoruz ki, onlar geliyor. Burada kampta çalışıyor, buralarda barınıyor, buradan gelişmiş ekonomilere gidiyor. Hele hele vasıflı olanlar, dünyanın bütün muslukçuları, dünyanın bütün tornacıları lazım. Yani gelişmiş ekonomiler büyük bir nüfus sıkıntısı yaşıyor, iş gücü sıkıntısı yaşıyor. Ama biz de varlık içinde yokluk. Bizim çocuklarımız üniversite mezunu işsiz. Bizim gibi ülkeler için çok güzel tartışmalar var. Aynı nasıl herkes zengin olurken biz etnik şu kökenden misin, bu kökenden misin, bu mezhepten misin,